Hepinize selam ballarım. Bugün sizlerle beraber Çılgın Kayınvalide eee, Part üç galiba. Evet, üç, üçüncü partı çekiyoruz. Hadi başlayalım. Kanka elindeki ne? Ay kanka, bununla yemeği e, oradan haber vereceğim de. Hı, anladım. Hmm, ne istiyorsunuz? Ee, ben ya bana fark etmez aslında ya. Aynen bana da. Ee, bana sana fikrini sormadım. Ee, e, e, peki. <laughs> Hmm. Tamam ya, iyi. Söyledim ben bir şeyler. Ee, ne yapalım? Bilmem ne yapalım? Ne yapmak istiyorsunuz Lena Hanım? Ben size sorayım. Yani e, ben biraz aslında e, tanışırız falan diye düşünüyordum da. E, düşündüğün gibi olmadı Lena'cığım. Zaten ben seni tanıyorum, sen de beni tanıyorsun. <sighs> Ya siz bence beni biraz yanlış tanıdınız ya. <clears throat> Bence gayet doğru ta- tanıdım ben size. Ne oldu ki sizin aranızda? Evet ya, ne oldu? Çok merak ediyorum ben de. Ee, siz kızlar onları boş verin. Ee, çünkü çok uzun mevzular. Ee, biz sonra konuşalım. Çocukların yanında değil. Ay- anneciğim artık siz e, odanıza mı geçseniz diyorum. Ama anne biz burada oyun oynayacağız. Evet. Ama anneciğim bakın misafirleriniz var. Şimdi siz odanızda oynayın, sonra gelirsiniz yanımıza. Of ya, tamam. O zaman sen beni kucağımda taşı, beni götür. Ne? Anne beni odama götür. Anneciğim ben niye götürüyorum seni? Ya anne sen götür, ben yürümek istemiyorum. Anneciğim olmaz şimdi, bak misafirlerimiz var. Of. Hadi gelin kızlar. Kızlar gidelim. Ya ben dışlanıyorum ama ben kız mıyım? Ha pardon. Hadi gelin o zaman çocuklar. Tamam. Geliyoruz. Ben de. Hadi bakayım yürüyün. Ya babamlar ne yapıyor ya? Hepsi zaten bir garip. Aynen ya. Of. Çıkalım. Çekilin artık, bir kere biz oturayım. Bana ne bana ne, biz oturacağız. Evet biz oturacağız. Ya çekilin ya, bir kere de biz oturayım bir kere ya. Evet. Of tamam tamam hadi oturun, ne mıcımışsınız. Ya sensin mızmız. Evet. Aa, ne alaka? <laughs> Üf, neyse. Ee, ben artık yavaş yavaş yemekleri hazırlayayım. Zaten haber geldi. Şunlar hanımefendiler için de.
Buyurun efendim. Şöyle koyabilirsin Aselcim. Tamam efendim. Herkes niye elini uzatıyor? Ortaya koyacaklar. Ha. Siz çekilin bakayım iki dakika arkadaşlar. Kovdun mu kanka? <laughs> Kanka ne alaka, Allah Allah. Efendim siz bekleyin, ben hemen diğerlerini de getireyim. Şunu da koy. Ay pardon efendim. Ee, bunları en son yiyecekler. Şu tepsini de götüreyim. Buyurun efendim. Şöyle istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Teşekkürler Aselcim. Rica ederim efendim. Uf, oğlum ya valla sizden de bir bok olmaz ha. Oğlum ne diyorsun ya? Abi hiç oynayamıyorsunuz ki o oyunu. Zaten kanalı değiştirip duruyorsunuz. Şşt, çocuklar yeter ama artık. Çocuk musunuz adam mısınız belli değil. Çocuk dedim bazen sizin yüzünüzden. Ee, anneciğim şey yani e, biz oyunu oynuyoruz yani agalarla anne sen e, şey niye geldin ki, sen yemek yesene. Yemek yapan var da sanki yemek yiyeceğim. Pişt kız. E, efendim. Şşt. Tombik yüzlü. Ne? Tombik yüzlü diyorum. Gelsene gelsene. E, e, bana mı seslendiniz? Hmm, sana seslendim. Tombik yüzlü. <laughs> Anneciğim şey, sen ne diyorsun ya? Sus bakayım sen. Bana bir tane şöyle bir güzel, sağlıklı ve vejetaryen yemeği yap bakayım. E, vejetaryen yemeği yani tam olarak ne istiyorsunuz? Sen vejetaryen yemeği de mi bilmiyorsun? Yani efendim. Üf, gel bana gel, yürü yürü bakayım yürü. Yürü yürü. Şey yapamıyorsunuz ya. Bakayım dolapta ne var? <gasps> Bunlar ne? Ya pasaklılar pasaklılar ya. Bunlar ne? Sadece tatlı var dolapta ya. Yumurta bile yok ya. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Üf, ben de dışarıdan söylerim o zaman vejetaryen yemeği. Ee, şey ben haber verip... Hayır. Ben kendim söyleyeceğim. Peki. Bana şöyle bir en güzelinden vejetaryen yemeği. Tam olarak ne istiyorsunuz efendim? Ya vejetaryen yemeği getir işte Allah'ım ya Rabbim ya. Peki hanımefendi, tamam. Allah Allah, kimse de anlamıyor ya. Allah'ım sen de ne bakıyorsun öyle bana? Git peşine dön. Tamam efendim. Şşş, sinir oğlum sinir. Şu kadınlar ne yapıyor bakayım, bir de onlara bakayım. Hadi bunlardan zaten hayır gelmiyor. Aa, ne oluyor be burada? Şöyle oturun arkadaşlar.
Tamam, şimdi da bırakayım. Ne yapıyorlar bakayım bunlar? Evet, şimdi isteyen istediğini yiyebilir. Biz zaten yedik sizden önce. Ee, e, anneciğim. Eyvah. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ee, arkadaşlarıma yemek verecektik. Siz yediniz, arkadaşlarına mı yediriyorsun? Ee, evet. Bunda ne sıkıncası var? Ha, bana yedirttirmiyorsun, gidiyorsun arkadaşlarına mı veriyorsun? Anneciğim, arkadaşlarım yanında ayıp olmuyor mu? Ee, olmuyor tabii. Allah Allah, senin arkadaşların senin arkadaşların. Bana ne senin arkadaşlarından be? Kendi yemek yiyorsun, bana da vermiyorsun, kimseye vermiyorsun. Ama gidiyorsun arkadaşlarına veriyorsun. Senin gibi geline ben zaten. Aa! Yeter. Sinir ya, sinir ya, sinir ya. Rezil oldum oldum, rezil oldum, rezil oldum, rezil oldum. Aa! Ayda yılda bir gelmişler zaten, öf. Arkadaşlar e, siz lütfen e, e, kayınvaliden o ne dediğine takmayın lütfen. O zaten ne dediğini bilmiyor. Ay gerçekten ne kadar saygısız bir kadın ya. Ben de hiç sevmedim zaten. Aynen ya, bu kadar saygısız olunmaz yani. Ay inanamıyorum, Allah Allah, bir yemek yiyecektik sadece. Ee, Yani sadece bir yemek yiyecektik ya. Allah Allah. Ya madem istemiyorsunuz yemek yememizi, gidiyoruz o zaman biz. Aynen yani, bir daha da gelmeyiz. Arkadaşlar lütfen siz bir sakin olun. E, hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Siz benim kayınvalidemin ne dediğine takmayın. Boş verin. Oturun siz. Biz güzelce yemeğimizi yedelim. Yani sanki böyle etkisiz eleman gibi zan. Etkisiz eleman gibi düşünün. Tamam mı onu? Peki öyle olsun ama bir daha böyle olmasın lütfen. Tabii ki, tabii tabii. Ben şunu alayım. Ee, ben ben de şunu alayım o zaman. Ya ben onu alacaktım aslında da. Aynısı var ya önünde. Üf. Allah mal mıdır nedir ya? Aynısı var önünde. Manyak mıdır nedir? Ne diyorsun sen Lina benim arkadaşlarıma? Hiçbir şey demiyorum. Bize bir şey mi diyor ki? Aa. Hiçbir şey demiyorum ya, ne alaka, Allah Allah. Öyle olsun.
Aa, <laughs> Kanka ne oldu, bir şey mi var? Pokeriyle de öküz ya. Ne? Aa, yok bir şey. Aa, duymamış olayım. Abi yalnız kanka sen yine ye- yemek yediğine emin misin? Yok kanka yemedim ben ya yemek. Kanka niye o zaman yemek yedim diyorsun? Ya kanka yemek yedim desem şimdi kimse bir şey yemeden kalkıp gidecek. Ne yapayım? Bana bana yemek kalmadı. Öküz, öküz gibi yiyorlar. Ne yapayım? Ay evet ya, hep üniversite arkadaşlarımız gelince öyle oluyordu deme ya. Bir yemeğe götürdük, tüm yemekleri yiyorlardı, bize hiçbir şey kalmıyordu. Aynen, sonra da biz yedik biz yedik deyip kalkıyorduk ya, yazık oluyordu bize de. Şimdi aynısı olacağını bildiğim için zaten ondan yemiş yedim gibi gösterdim. Üf, keşke yeseydik ya. Keşke yani, ben nereden bileyim bu saatte geleceklerini. Hmm, şunu da yiyeyim. Hmm. Kanka bu arada yalnız şu Lena'ya bak, hanımefendi gibi yiyor ya. Kanka Allah Allah, sen Lena'ya bakıyorsun ya. Aa, yok kanka öyle gözüm çarpmış. Ay. Ya öküz ya. Abi yedi zaten bir tane. E, çekil bakayım ya. Üf, bir yemek yiyeceğim. Aa, tamam Allah Allah kalktım ya. Aa. Ne yapıyorsun bakayım sen? Aa, hiç e, resimlerinize bakıyordum. Bakın bakamazsın öyle bizim resimlerimize falan. Şey üzgünüm yani, özel miydi? Evet özel, Allah Allah. Pardon. Yırtacaktı bak kanka, görüyor musun? Ay evet ya yırtacaktı vallahi, ne kadar kötü kız bu da ya. Vallahi yırtsa pırtsa haberimiz yok ya. Ay yemiyorum ya. Hı. Tamam. Şunu da güzelce yiyelim. Ay siz de yesenize ya. Vallahi öyle bakıp duruyorsunuz. Oturun şöyle ya. Ay yok siz yiyin ya. İyi, peki öyle olsun. Ay, ay şu midem bulandı bu kadın da ya. <laughs> Ben müsaadenizle kalkayım. Nereye gidiyorsun Lena'cığım, ne oldu? Ee, yani şey ben, gideyim artık ben ya. Niye? Gideyim gideyim. Eren'in yanına mı gideceksin? Oh, hayır hayır. Ee, biz de kalkalım artık ya. Aa, nereye gidiyorsunuz? Ya gidelim artık, bizim de işimiz vardır. Aynen. Kanka şunlara bak, yediler içtiler gidiyorlar ya. Ay e, yani bence biraz daha kalsaydınız, oyun oyna aktivite yapardık. İşte yani sonuçta uzun zamandır ilk defa görüşüyoruz. Yok canım ya, bizim onlara vakit ayıracağımız şu an bir şey yok. Aynen, hadi görüşürüz. Aa, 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 oha. Ne oldu, bir şey mi oldu? Ne oldu? Yok bir şey.
Kanka gelmez olaylarmış ya. Ya yemin ederim ya, yediler içtiler gidiyorlar ya. Abi yemeseydiniz. Ee, şey ben sizin aslında söylediklerinize kulak misafiri oldum da. Sen bizi mi dinliyorsun? Yani e, kulak misafiri oldum diyelim. Ee ne? Ha- Bana yine hava atmaya falan mı geldin? Ya hayır, bakın ben size hava atmaya falan çalışmıyorum. Lütfen beni yanlış anlaşılma. Anlaş, an- anlamayın yani. Benim Eren'in yakın bir arkadaşı vardı. O da benim arkadaşım üniversiteden. O, onlar işte bana sütlacı almaz, almamız gerektiğini söylemişlerdi. O yüzden. Yoksa gerçekten ben ben hiçbir şekilde sizin köpeğinizi almaya çalışmam. İyi tamam öyle olsun. Hadi gidin artık kızlar, tamam gidecekseniz gidin. Aa ne diyorsun be? Yok bir şey. Demiyorum ben bir şey. Hadi görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Kapı öyle açılmıyor, ben açarım. Heh, görüşürüz. Görüşürüz canım. Gel bir öpeyim. Görüşürüz. Ay, görüşürüz canım, ben de öpeyim. Görüşürüz hadi benim. Bay bay. Bay bay. Bir yarın yine gelirim, merak etme. Normalde aşkım ya ben işim yok olmasa falan yani doktorum biliyorsun ki. Hı hı. İşim olmasa kalırım ama ya işim var. Yarın ama söz geleceğim, tamam mı? Tamam. Görüşürüz. Bay bay. E, beni de bekle be. Tamam geliyor, Allah Allah geliyorsun işte. Üf, kapat şu kapıyı da Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, Asel Hanım iyi misiniz? Ay Meyra Hanım kusura bakmayın, ben biraz yoruldum da. Asel Hanım isterseniz siz de bize katılabilirsiniz. Gerçekten mi? Evet. Teşekkür ederim efendim. Rica ederim, gelin şöyle içeri. Tamam. Ya biz bir özel konuşabilir miyiz? Kiminle? Senin, sizinle. Tamam. Ya açıkçası ben geçen günkü olaylardan tekrardan özür dilerim sizden. Yok yok, sorun yok. Affettiniz değil mi? Affettim. Sonuçta herkes hata yapar. Peki teşekkürler. Rica ederim Lena'cığım. E, o zaman pijama, e, pijama partisi falan yapalım mı? Pijama partisi mi? Nasıl yani? Bornozları giyelim, maske yapalım. Bence güzel fikir. Sizce? Bence de güzel ya. <laughs> Öyle olsun o zaman. Tamam olur. Hadi gelin o zaman. Yuhu! Zevkli olacak. Şunu çekelim. Tamam şimdi. Kim hangi bornozu giymek ister? Kanka beni biliyorsun. Tabii. Al bakalım kankacığım pembişlerini sen. Alayım kankacığım. Ee, ben şey alabilir miyim? Ne? Şu e, kahverengi olanı. Tabii al.
Ay pardon. Al bakalım. Ben şunu giyeceğim. Ee, ben ne giyeyim? Ben size şimdi çok güzel bir havlu vereceğim. Benimkinin aynısını giymek ister misiniz? Ya ben bu temiz bu arada. Ee, tamam olur. Tamam, herkes giyinip gelsin. Aa, çok tatlı olduk. Aynen. Ay çok tatlı olduk bence de. <laughs> Çok güzel. Bence gayet güzel olduk. Şimdi çok güzel bakım yaparız. Aa, çok tatlı olduk bence. Bence de kanka, katılıyorum. Aşırı iyi oldu. Aynen. Ee, Lena'cığım bak, e, küslüğümüzü bir kenara bakıyorum. Artık e, anlaştık gibi. Eğer yine aynı olay yaşanırsa bu sefer affetmem, haberin olsun. T- Tamam tamam. Tamam, okey. Ee, şimdi ne yapalım? Bakım yapalım kanka, ne yapacağız? Bence de bakım yapalım. Ne yapacağız yani? Ben şu e, losyondan sürüyorum. Siz ne yapar, ne, ne yapacaksanız yapın. Kanka tuvaletin üzerine ne yapıyorsun? Kanka ne yapayım? Oturuyorum Allah Allah. Nerede süreyim? O ne? Krem gibi, şampuan gibi normalde ama şampuan niyetine de kullanılır. Bu krem niyetine de. He, köpük köpük yapıyor yani etrafını, sonra kuruyor. Ay nasıl oldum? Çok güzel oldun kanka. Vücudum parladı. Al sen de yap. Tamam. Ay çok güzel olduk. Kızlar ne yapıyor bu arada? Ben de merak ettim. Hiç ergen, hep ergen gibi davranıyorsunuz. Hiç ergen de değilsiniz ya. Oğlum bak, bana konsol vermeyecekseniz gidiyorum artık ben. Üf, al oğlum al. Ben zaten oynadım valla, bir e, onun diğerlerine bakayım. Tamam. Açın kanalı, açın. Hı. Lan hortlak. Lan. E, e, a, a, hortlak mı? Eren ya sensin hortlak. Allah Allah, ne diyorsun sen bize ya? Aa, hortlak neymiş ya, Allah Allah. Hiç yakıştıramadım, hiç yakıştıramadım. Hem tuvalete öyle çat kapı girilir mi, insan kapıyı çalar. Pardon aşkım. Allah Allah ya. Tuvalette biri olsa ne olacak? Allah, çat kapı girdi ya kapıya. Öf, çık Eren çık. Bir de hortlak diyorsun bize. Sensin hortlak, çık. Ta- tamam aşkım, sinirlenme, çıkıyorum. Ne oldu aga? Yok bir şey. Şuna bak ya, çat kapı girmiş. <laughs> Aa, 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 niye gülüyorsunuz ya? Aa, ben kızıyorum, siz gülüyorsunuz. <laughs> Bence çok komik. E, evet. Aa, of Allah Allah ya. Ben sinirleniyorum. Siz gülüyorsunuz, hiç yakıştıramadım. <laughs> Alın bakalım Lena'cığım, sür bakayım. Aa, sürüyorum tamam.
Siz de alın. Tamam, mis gibi olduk. Bence bu kadar yeter mi? Kanka ne yeter ne yeter kanka. Doğru. Saçımızı tarayacağız daha. Bu tarağıma bayılıyorum. Buralarda ne var bakabilir miyim? Tabii. Hmm, parfüm, sıvı sabun falan var. Bana, bana da verir misiniz? Tabii al. Buyurun. Aselcim lütfen arkadaş gibi davranalım. Buyurun falan kelimesini kaldıralım bence. Veya efendim. Hı, peki. Tamam. Ee, ne yapıyoruz bakalım? Bilmem ki. Ne yapalım? Ben de bilmem. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bence artık bornozlardan çıkartalım. Birazcık oturalım, sohbet edelim. Tamam, olur. Muhteşem. Evet, çıkarıp geliriz işte. Çok e, uzun oluyor. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz. Tekrardan teşekkür ederim. Rica ederim. Ee, yemekler de gerçekten çok güzeldi. Ellerinize sağlık. <laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun. Ee, bu arada ben sizi tanıştırmadım. Ee, biriyle mi tanıştıracaktın sen zaten bizi? Ee, evet. Diğerleri biliyor zaten. Ee, bu arada özür dilerim. Bu Efe diye düşünün. Nasıl yani? Ne, ne diyeceksin ki? Evet, ne diyeceksin? Ee, nasıl söylenir bilmiyorum ama ben Efe ile birkaç aydır çıkıyorum. Ne? Ne? Ee, bu durumu ben bilmiyorum. O yüzden geri çekilelim biz. Nasıl? Nasıl? Biraz ani mi oldu? Bence ani oldu. Nasıl şimdi siz? <gasps> İnanamıyorum. Nasıl fark etmedim? Nasıl fark etmedim? <gasps> Çok tatlı. Aa. Ne oldu Eren? Gücüne mi gitti? Yok canım, ne alaka? Şaşırdım sadece, hiç beklemiyordum yani, üniversite arkadaşıydınız siz, hani çok iyi arkadaşlaydınız, kankaydınız. Ne oldu şimdi bir anda? Birbirimizden hoşlandığımızı fark ettik öyle işte. Daha fazlasını sonra anlatırız. Ee, biz yavaştan kaçalım, görüşürüz. Görüşürüz Lena'cığım, görüşürüz. G- görüşürüz.
Bize gidelim, görüşürüz. Bay bay. Ay. Ah, yakalandık. Aa. Siz ne yapıyorsunuz burada? Etrafa bakarken dalmışız. Nasıl yani? Öyle işte ya. Ne oluyor orada? Canım kimse yok, gitmişler ki. Ha, ben öyle geldi o zaman. Gitmiş herkes. Tamam, kapatalım. Bence bugün gayet güzeldi. Efendim ben işim Meyra Hanım. Ha, Meyra Hanım, ben işime devam edeyim. Tamam. Sonunda vejetaryen yemeğimi de yedim vallahi mis gibi. Ne yapıyorlar bakayım? Gittiler sonuçta sonunda yani. Yavrularım nerede benim? Ay anneciğim lütfen bağırmasana. Yavrularım nerede? Ay ne oluyor be? Babaannem bizi bağırıyor. Yavrularım! Canlarım benim, kuzularım benim. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Babaanne ne yapıyorsun? <gasps> Yavrularım benim. Ay çocuklarım benim, canlarım benim. Ay çok tatlılar, sen civciv gibi olmuşsun ya kızım benim. Civciv mi olmuşum? Evet civciv gibi olmuşsun valla. Puh maşallah, puh maşallah, çok tatlı olmuşsun benim canım benim. Ay babaanne, babaanne, babaanne bak senin yüzünden ben döktüm bak babaanne lütfen yapma. Babaanne, babaanne bak vallahi yanağımız kopuyor ya. Aa, ne yanağı kopması canım? Ben sizi öpmeye gayet seviyorum bir kere. Sevdiğimden öpüyorum. Sevdiğimden çok özledim ben sizi. Babaanne orası belli oluyor da neyse. Ee, babaanneciğim e, sen bizi biraz rahat bırak, biz uyuyacağız şimdi. <gasps> Uyuyacak mısınız? Evet. Yan yana uyuyalım mı? Aa, babaanne ne diyorsun? Ba- e, ben size sarılırım. Uzun zamandır zaten uyumuyorduk biz seninle. En son e, siz üç yaşındayken, ay üç yaşında diyorum ya, bir buçuk yaşındayken biz beraber uyumuştuk sizinle sarılarak. Yok babaanne. Aa niye? Babaanne e, şey biz çünkü tek atıyoruz, tek yatıyoruz artık. Bugünlük de benle uyuyorsunuz. Babaanne. Ben de uyuyayım bugün hadi. Babaanne. Yok babaanne ya. Niye ya? E, ortalık kopuyor. Bekleyin şimdi ben geliyorum. Anneciğim aslında çocuklar bugün e, gerçekten tek başlarına uyumaları lazım. E, ya da ya çocuklar e, bugün tek başlarına uyuyacaklar. Niye? Ö- öyle anneciğim öyle. <laughs> Uf. Biz üst kata çıkalım hızlıca. Tamam hadi çıkalım. Bu video bu kadardı. Sonra görüşürüz. Bay bay.